Ben yaşarken okuyamayacaksın en kalbi duygularımın satır başını. Nerede, nasıl yazıldı bilmeyeceksin. İç çekerek ağlayacaksın okurken. Mermiden çok daha can alıcı, gül yaprağından daha hassas. Üzgün, mağrur, bir o kadar gururlu. Zift karası gözlerinin buğusunda en zamansız yalnızlıklar var. Lal olmuşsa dilim karşında, kızım, başımın tacı, emanetim. Issız çöllerde bir yudum suyum. Zülüfün tel tel gözün üstünde, ışık saçar gözlerin. Aydınlanırım. Masum, bir o kadar kırılgan kızım.